Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsın Bubu? Eve geç eve. Ay pis Bubu seni, pis kediş pis. Göz kırpıyor. Tamam hadi yürü tuvalete. Hadi bakalım. Toz olmuş her yer. Üstü başı da pislik içinde zaten. Sifon çekmeyi unutmuyoruz. Ellerimizi sabunlamayı unutmuyoruz. Yaramazlık yapmıyoruz. Köpürte köpürte ellerimizi sabunluyoruz. Suyun altında sıcak sıcak yıkıyoruz. Ellerimiz ışıl ışıl parıldıyor. Pis suyun da lavabodan akıp gitmesine izin veriyoruz. Yerlerde toz. Ne yemek istersin? Bugün şekerli bir şey yemek ister misin? Hepsi şekerli oldu bugün. Dur bakayım, süt var. Oh, al krem karamel de var. Aa, patlamış mısırımız var. İstemiyor muydun acaba? Jelibonumuz var. Kola. Kola zararlı arkadaşlar, içmeyin. Çikolata da bazen yiyin. Bence doymuşsundur artık. Yere de muzun kabuğunu atmış. <laughs> Üstü başı tekrar pis oldu. Döndürelim. Ne geldi? Para geldi. Yüz para geldi. Balığın suyu da kirlenmiş. Zıplıyor. Zıpla. Zıpla bubu zıpla. Zıpla bubu zıpla. Ama yavaş. Yavaşla. Çok hızlı zıplıyorsun. Şimdi düşecek, bir tarafını kıracak diye korkuyorum arkadaşlar. Böyle de zıplanmaz. Bubucuğum yavaş. <laughs> Bacaklarını aç aç. Yavaş. Yavaş. Tavana yapıştı galiba. Neyse bir şey olmadı. Yatmaya yürü. Ya çok pis ya. Evinde fareler gezer tabii. Çünkü biraz pissin sen Bubu. Yat hadi yat. İyi uykular. İyi uykular. Ne gördü sizce rüyasında? Tamam, bunu oynayalım. Gezegenlere zıplama oyunu. Kanatlarına bakın Bubu'nun. Dinozor, at, Daha büyük bir at. Ay! <laughs> Sıfır para kazanabildik sadece. Yeni bir rüya. Görmüyor yeni bir rüya. Ay görüyor. Kesin fareden kaçma mı? Ha, ışık oyunu. Ben bunu seviyorum. Arada fare çıkıp sinir etse de bizi. Ben bu oyunu seviyorum. Bak yine çıktı. Bubucum oturma oturma kaçacağız. Bak bak fareye bak. Tekrar aynı odaya girdik. Pembeli morlu oda. Yine bir pembeli morlu oda. Kaç. Son anda kaçtık resmen. Sizce bu odalardan kurtulabilecek miyiz arkadaşlar? Şu sol üst köşedeki dolduğu zaman kurtulmuş oluyoruz. Kaç? Bence az kaldı. Yarıyı geçtik bence. Bu bunu kabuslarından kurtarıyoruz arkadaşlar. Bu bunun galiba en büyük kabusu ıslanmak olabilir mi? Kediler suyu sevmez çünkü. Az kaldı. Hadi ha gayret. Sanırım iki üç oda daha geçtiği zaman kurtulacağız mı bence? İki oda daha bence. İki oda daha. Bitti mi? Bitti işte, bütün ışıklar yandı. Kurtuldu Bubu. Birinci olduk. Kalk Bubu kalk. Bugünü kutlayalım. Yürü banyo yapmaya gidelim hadi. Hadi bakalım. Şeye gideceğiz şuraya. Güzellik merkezindeki şeye. E, buraya değil, dişe değil. Dişe değil. Gel buraya. Yanlış odaya girdin. Hayır, mumu yak. Aydınlık olsun. Oh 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 oh. Titreme. Dur dur tamam. Tamam. Soğuğu kapattım arkadaşlar. Kapattım. Sıcak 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 sıcak. Oh sıcacık oldu bu bu. Ne oldu bu bu? Ay bu sefer de çok sıcak oldu. Camlar buğulandı. Tamam dur, sıcağı da kapatalım. Azıcık soğuk. Bence rahatladı şimdi. Tamam. Şu kedi şampuanından dökeceğim biraz.
Top vereceğim. Civciv vereceğim oynasın diye. Sen değil, civciv çıksın. <laughs> Bubucum çıkıp durmasana. Gel seni köpürteyim birazcık da. Bence yeterince temizlenmiş misindir acaba ya? Hadi artık. Bu sudan hala buhar çıkıyor. Eh, kurulandık. Yakala. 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 <laughs> Bence artık temizlenmiştir Bubu. Al sana parfüm de sıkalım. Oh, balığımızı da besleyelim. Kocaman da bir balık oldu. Şimdi gezmelere gidebiliriz. Hadi bakalım. Şurada mangalda da et yapsak mı? Şu sosisi yapalım. Yağ süreceğim bol bol. Biraz da tuz. Hadi fırına. Şimdi çevireceğim biraz piştiği zaman. Yeşil tarafa gelince pişmiş oluyor. Bak iyice pişmiş. Oh! Artık tabağa alabiliriz. Bu bunun karnı çok aç değil. Onun için hiçbir şey koymak istemiyorum. Sadece sosis yesin. Ama sebze çok sağlıklı. Ah, yine de koymamama rağmen bir sürü sebzeli tabak oldu. Bugünkü görevimiz neymiş? Cat Connect oyununu oyna. Hemen oynayalım. Ben o oyunu çok seviyorum zaten. Bu değil. Yanlış oyun açtım, özür dilerim. Oyun şu. Bu işte Cat Connect. Kedileri birleştirme oyunu. İşte böyle. Ben bu oyunda başarılı olacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Ama olamadım, bir dakika. Şöyle. Bu böyle, bu böyle. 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 İşte. Çok hızlı bir şekilde oynayacağım. Çok hızlı bir şekilde para biriktirmiş olacağım arkadaşlar. Bak şimdi. Ay bu böyle olmaz. Bir dakika. Yanlış oldu. Böyle olur, bu böyle olur, bu da böyle olur.
Tamam. Pembe kedi de geldi. Var mıydı daha önce, ben hatırlamıyorum. Ama bu böyle olmaz. Böyle olsa yine olmaz. Çünkü böyle olmak zorunda. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Bayağı ilerledik ya arkadaşlar. Ne dersiniz? Bu böyle. Böyle, böyle, böyle. Bu böyle olmaz. Böyle olmak zorunda. Çünkü bu da böyle olacak. Kedileri birbirleriyle eşleştiriyoruz. Bayağı ilerledik. Böyle olmaz. Buradan olacak. Aa, bir dakika. Bilemedim ya. Bir, bir saniye. Bu böyle olsun. Mor. Ay bil, bilemedim arkadaşlar bunu. Bilemedim. yirmi iki kazandım ama yirmi iki param var. İyiydi yani, olsun. elli para da oradan geldi. Bir tane de çok kısa şey oyunu oynamak istiyorum. Şu renkli oyunu oynamak istiyorum. Az önce yanlışlıkla açtım çünkü. Belki bu, bu heveslenmiştir. Hepsini aynı renk yapmaya çalışıyoruz. Şu koyu mavi açık mavi geldiği zaman ben karıştırıyorum ya. Yani böyle çok farklı renkler gelince zor olmuyor ama. Tamam. Ay, süre çok az artık. Süre çok az artık arkadaşlar, artık çok zor. Ya bitti bile. Olsun, on para kazandık. Ya kuyruğun nasıl hastalandı? Bakın kuyruğuna. Böcek nasıl ısırmış kuyruğunu.
Tamam tamam. Canı nasıl acıyor? Nasıl bağırdı? Dikenler. Şu yaprağı da aldığımız zaman gerisini pamukla temizleyeceğiz. Şöyle iyice. Tamam. Ay pis böcekler. Canım babucuğum. Çok üzüldüm senin için. Ama ben şimdi seni tedavi ettireceğim. Arkadaşlar evinizde kedi köpek varsa aşılarını yaptırmayı unutmayın. Yoksa böyle böcek gelir kuyruklarına, üstlerine. Parazit bunlar. Bu sefer kırmızı olsun. Tamam, artık kuyruğu acımıyor. Mutlu bir kediş artık. Mutlusun değil mi? Evet, çok mutlu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter Bubu'yla oynadığımız. Çok güzel oyunlar oynadık. Kuyruğunu da tedavi ettirdik. Lütfen ama şimdi oynadık Bubu. Aynı oyunu şimdi oynadık. Lütfen videolarımı beğendiyseniz bir like atın. Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.